Bir insanın kıyafeti, boyu, postu bir insanı cemiyete buyur ettirir. Daha sonra ise o insanın konuşmaları, zekasının göstergesi o insanı yolcu ettirir.
Sabahları kalkıp ibadet edercesine sokakları süpüren o çöpçüler var ya, ibadet edercesine bizlerin pisliğini temizlerler. Bence en büyük milliyetçiler de.
Bizim çocukluğumuz herkesin çocukluğundan farklı geçmedi. Rüyaları, hülyaları, hayalleri olan bir çocukluk. Benim en büyük hayalim bir hasır şapkayı kafama takıp akşamleyin güneş batarken bir hamağın üstünde soğuk içecek içerek müzik dinlemek. Tabii biz Meltem Rüzgarı'na göre hayal kurduk ama bu dünyada hiç Meltem Rüzgarı görmedik ki. Kasırga, poyraz, fırtına ne varsa bir şükürler olsun. Tabii devamlı maceralar, maceralar, maceralar. Ha şunu belirtmekte de fayda var. Bundan sonra hiç Meltem Rüzgarı da beklemiyorum. Bundan sonra tek beklediğim, tüm programı yaptığım kasırga, poyraz ve fırtına. Haricen hiç Meltem Rüzgarı falan gelirse de o da Yüce Allah'ın hediyesidir diye bekliyorum. Bedensel ve ruhsal direncimi buna göre ayarladım. Yani artık benim için hiçbir şey sürpriz olmayacak.
Siz hepiniz iyiyseniz de bu ülkenin durumu niye böyle? Benim derdim bu ya. Ben kötüyüm. Ben işin dışındayım. Siz iyiydiniz de niye bu hale getirdiniz? Siz anlatın insanlara. Niye ben anlatayım? Bakkalın endişesi salamı keserken eline bıçak gelmesidir. Taksicinin endişesi trafik kazası yapmaktır. Sonucunda aksiyonu seven heyecanlı bir hayat yaşamış olan ben suikast beklememek zaten komedi olur. Yani hareketli hayat seviyorsan saldırıya da uğrayacaksın. Yani bunun başka
Şimdi dinliyoruz, bu ülkede aydın diye bilinen insanlar televizyona çıkmıyor. 10 tane kelimenin yemin ediyorum 7'si yabancı. Ya 3 taneyle de anlattığını anlayamıyor. E bizim halkımız eskisi gibi de cahil değil ki. Ya bu çok iyi, akıllı bir adam ha. Bu adam bu kadar yabancı şeyler biliyor, bu çok bilgili. Artık insanlar böyle değil.
Çünkü ideolojilerin sınırlar içerisine hapsolunduğunda insanlar o partinin karşısındaki partiler tarafından ne kadar kutsal ideoloji olursa olsun anti bir gözle görülebileceğini düşünür. Bu sadece çıkardım. Kağıt kalem aldım, yazmaya başladım. Oranın da çok saygın bir iş adamı var o bölgenin. Yanımda arkadaşım ya dedi bir şeyler yapalım, hani kazma kürek taşıyalım. İnsanlar dedi şimdi şey diyecek ya bu hani tipe bak ya üzgün gibi rol yap diyor işin açıkçası bana. Ya dedim kardeşim sen ruh hastasın. Yani zaten bu ülkenin Cumhurbaşkanı Başbakanı çıkmış, herkes açıklamış. Çok üzgünüz, şunu yapıyoruz. Elindeki imkan olan insanlar üzülmek için bile vakitini boş harcamamalı. Hemen uygulamaya geç.
Ya orada diyor ki 83 senesinde Almanya'da ülkücü faaliyetleri yönetmiştim diyor. Bunu mantıken düşünmek lazım. 13 yaşında bir çocuğun bütün Almanya'daki ülkücü faaliyetleri yönetmesi mümkün değil.
Ben oraya gittiğimde ben de vah vah elimi başıma vursaydım, ağlasaydım onu yapamazdık. Hemen kullanabileceğimiz arazinin çapı, onu bunu yaptık. Dedim ya, tipim donuk. Yani ben insanlar gibi tepki veremiyorum, ağlayamıyorum, böyle şeyler yapamıyorum. Döndük hemen uygulamaya geçtik. Bir gün sonra zaten tüpüler oldu.
Dünyada yaşarken bütün her yerde var olan hayatın kirliliklerinin içerisinde mutlaka bizim de bulaştığımız, kirlendiğimiz birçok şeyler vardır. Ama anlatıldığı gibi siyah değil. Beyaz da değil o üzerindeki kazak gibi. Ama belki gri, onu kabul edebilir.
Kimi? Ben devletten nasıl büyük olurum? Yani bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir sadistlik? Ya bir şey olursa çocukluğumdan beri dedim. Devletin hizmetinde olur. Devlet başa kuzgun leşi mantığıyla, kutsal devlet kavramıyla ben geliştim. Kafkasya'da benim ecdadım bunu öğrendi. Devlete bağlılık. Çünkü orada mevcut devlet kaybedilince devletsizliğin acısının ne olduğunu benim büyüklerim biliyordu. Devletin ne olduğunu bize öğrettiler.
300 milyon insan ileride kurulması muhtemel Türk Birliği ile ilgili 300 milyon insanın da ortak hakkı var.
İdeal hareketleri gönüllerde büyür, gönüllerde yeşerir. Bir sınırın içine giremez. Dedim ya, hiçbir parti ve hiçbir futbol takımını tutmamakta kararlıyım. Çünkü çocukluğumdan beri bir sınırın içine girmemek üzere yeminliyim.
Ben de dedim ki ya çok istiyorlarsa bunları da alsınlar. Kirada oturalım, rahat etsinler.
Bazı insanlar çok güçlü olduğunu zannedebilirler.
Yani
Bazı insanlar konumlarından dolayı işi bitirdik, artık okey dönüyoruz diyebilirler. Gerçeklere döndüğünüz zaman ozon tabakası delinmiş, ultraviyole ışıklar dik olarak vücuda geliyor. En fazla artık yaşayacaklar 100 sene, 105 sene dedelerimizin yaşadığı gibi iş bitti. 60 sene, 65 sene. Tabii Tanrı belirler, Yüce Allah belirler. 65 senelik hayatta zaten şurada geriye kalmış 32 sene. Ki o kadar da yaşarsak, izin verirlerse.
bu dünyada kendilerini çok sevenlerin olsun. O koltuklarda kendilerini çok sevenlerin olsun. Bizim ne o koltuklarda ne de bu dünyada insanların zevk aldıkları yönlerde gözümüz, isteğimiz olmadı. Onlar onları çok sevenlerin.
Sakın dışarıda gülme. Mahkemeye giderken de askerlerin dedi. Ya güleceğim dedim. Cehennemde de zebaniye güleceğim ya, cehenneme gideceğim. Orada da zebaniye güleceğim. Kimse beni ağlarken görüp o zevki yaşamayacak. Hani bu kadar acı çektirdiler ya herkes. Diyemeyecekler bak acı çekiyor. Bunu dedirttirmem. Derimi yüzüp tuza basın, denemesi bedava. Bir daha yaşarsak bir daha yapsınlar. Gülerim.
Sedat Peker'in anayasal hakları yok mu? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliğini ben taşımıyor muyum? Araba alırken diyorlar ki şu kadar vergi öde, çöp vergisi öde, şunu öde, bunu öde, her şeyi öde. Normal anayasayla ilgili şeylere geldiği zaman bir daha
Hayaller dedik ya. Mesela beyefendi de hayal dedi. Bir şeyin hayal olabilmesi için yaşanmamış olması lazım.
Daha evvel Türk Birliği tarihte yaşandı.
Öyle insanlar gördüm ki inanın dışarıda smokinleriyle, papyonlarıyla gezerken böyle çok aşıkane pozlarda, ellerinde stolarıyla çok soylu görünen insanlardan çok daha soylu olduklarını gördüm. Her bir tanesinin namusu için, ekmek parası için başına bela almış, sıkıntı almış insanların onur ve felsefe erleri olduklarını gördüm.
Kötü bir adamım. Şimdi televizyonlarınızın başında veya siz burada hepiniz mutlu olun efendim. Bu ülkeyi bu hale ben getirdim. İnsanların açlıktan ölmesini sağlayan benim. Bütün ülkeyi dolandıran, her şeyi yapan benim. Farz-ı mahal ben öldükten sonra kimi suçlayacaksınız? O zaman diyecekler ki kral çıplak, işte hırsızlar burada diyecekler.
Günü geçmiş yapan yaşanmış olmak. Yarını gelecek yapan hayallerimiz. Bugünün önemi ise dün yaşadıklarımızdan çıkardığımız tecrübelerle yarına, yani hayallerimize ulaşmak için vereceğimiz mücadelenin başlangıcıdır. O gün de bugün.
Şimdi ben acımasız derken acımasız bir eylem içinde değilim Sayın Öztürk. Ben sadece olayın şu bölümündeyim. Ben nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Bu insanların yaptıklarının çok iğrenç olduğunu söylüyorum. Sonucunda bu insanlar benim babamı öldürmediği halde milli dinamimiz olan gençlerimizin ülkemizin hızlı yükselişini sağlayacak. Büyük komutan Ulu Önder Atatürk diyoruz ya, gençliğe hitabesinde de sonucunda bütün her şeyin sizin omuzlarınızda olduğunu belirtiyor. O kitabı da ben el yazısı olarak onu her zaman kabul etmişimdir. El kitabı olarak kabul etmişimdir. Yani bu insanların dinamikleri, bu ülkenin dinamiklerini bir türlü yok etmek isteyenler benim için çok okyanustur. Ben sadece bir damlası bile değilim. Allah.
Şimdi bir nargile salonuna davetli olsaydım, nargileye içmeye gidecek olsaydım tesbihle falan giderdim. Ama burada tartışma için çağırdınız. Eğer tartışacaksak söyleyeceğimiz şeyler konusunda beyninizde bir şüpheler, istifhamlar uyanırsa kaynak eseri olarak göstermek amacıyla geldik. Eğer ihtiyacınız varsa size de verebilirim kaynak.
Gece gittiğimde o arkadaşımı gördüm, birkaç kamyonla gelmiş, oturmuş patates soyuyor. 500'den çok yanında sigortalı işçi çalışan, yüzlerce milyon dolardan çok parası olan. Gece gündüz orada ya. Oradaki insanları, belki insanlar düşündü, bunlar yanındaki silahçı, tetikçi falan gibi ki benim hiçbir arkadaşım silahçı, tetikçi olamayacaktır. Eğer silahçı, tetikçiler olacaksa hepsinin adını ben olurum. Onların hepsi benim arkadaşlarım benden daha onurlu, daha şerefli, daha haysiyetli insanlardır. Bunu da söylemekte fayda var.